Evet arkadaşlar, <clears throat> e, müşterimiz neymiş? Alfa yedi L M. Bu cihazın ekran şifresini unutmuş. Bu yüzden cihazı hatta sıfırlamış. Sıfırladıktan sonra da gördüğünüz üzere desen kilidi şifresini tekrardan istiyor ya da e, şey şifrenizi istiyor, ekran şifrenizi istiyor ya da Google adresinizin şifresini istiyor. Bilmediğiniz için bunu da kırmanız gerekmekte. Diyelim ki ekran şifresini unuttunuz. Tamam mı? Bakın şimdi cihazda mesela ekran kilidi var diye bir örnek gösteriyorum. Öncelikle arkadaşlar cihazı format atmanız lazım. Tamam mı? Ekran kilidi şifresini kırmak için. Hem F R P anlatıyorum hem de şey anlatıyorum arkadaşlar. Ş-, e, nasıl da bu? Sanırım şöyle olması lazım. Bir deneyelim ilk önce. Ses yükseltme ile on off'a bastık. Bekliyoruz. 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 Evet. Bakın bu menü çıktıktan sonra parmağımızı çekiyoruz. Buradaki arkadaşlar recovery moda giriyorsunuz öncelikle. Bakın ses yükseltme tuşuna basarak hareket ettiriyorsunuz sadece. Görüyorsunuz. Şimdi onaylamak için de arkadaşlar ses kısma tuşuna basıyorsunuz. Ses kısma tuşuna basıp cihazı recovery menüye alabilirsiniz. Cihazı hem buradan Android sürümünde kontrol etmiş olabilirsiniz. Bakın bu, bu ekran gelirse on off artı ses yükseltmeye bassam bu ekran çıkacak. Cihazın sürümü neymiş abici? Android on. Tamam. Şimdi cihazı Wipe Data Factory yaptıktan sonra cihaz sıfırlanacak. Tamam mı? Sıfırlandıktan sonra şimdi bu aynı benim açtığım ekran gelecek şimdi arkadaşlar. Yani ekran desen kilit şifresini unuttum. Nasıl kıracağız? Toplu bir video oldu arkadaşlar. Yani hem sıfırlama ekranı hem de sıfırladıktan sonra Google hesabını unutursanız onu nasıl açabilirsiniz? Onun videosu olacak. Eğer benim yaptıklarımı harfiyen yaparsanız arkadaşlar bu işten sıyrılacaksınız. Cihazınızı çatır çatır kullanacaksınız. Diğer türlü maalesef kullanamayabilirsiniz. Evet, cihazın açılmasını bekliyorum. Evet, şimdi açıldıktan sonra arkadaşlar bir tane Wi-Fi ağına bağlanmanız gerekiyor. Tamam mı? Bakın şimdi buradan bir Wi-Fi ağına bağlanalım. Şöyle şifreme giriyorum ben. Bağlanıyoruz. Şifre e, bağlandıktan sonra arkadaşlar şimdi bakın tekrar geri geliyorum. Tekrar geri geliyorum. Burada arkadaşlar bakın önemli nokta. Burada Türkçe'ye dokunuyorsunuz. Buradan arkadaşlar şöyle farklı ikonlu bir yani e, karakter seçiyoruz. Tamam mı? Şöyle Arapça bir şey seçelim. Tamam mı? Yani karakterler değişsin diye. Tamam mı arkadaşlar? Bakın ileri diyorum. Buradaki amacın ne olduğunu şimdi size göstereceğim. Normalde Türkçe ya da İngilizce olduğunda Klavyedeki buradaki ikon çıkmayacak, onu söyleyeyim. Ama bu şekilde Arapça bir dile çevirdiğiniz zaman, yani klavyeyi desteklemeyen bir dile e, çevrim yaptığınızda o zaman bir size bölüm açılacak. Bakın şimdi göstereyim. Pardon, ilerleyelim tekrardan. Yani bunu beklememiz gerekiyor. Beklemeden geçiş yapmıyor. Bekliyoruz. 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 Evet, bu bölüm çıktıktan sonra bu sefer bunu buna basacaktık. Yani evet, doğru. Şimdi arkadaşlar buradayken bakın Google ile devam et diyorum. Bakın şimdi ben burada eğer ki oh, bu sesler ne ya? Koro halinde vallahi. Neyse şimdi <clears throat> arkadaşlar klavyede bir bakın şimdi şöyle tıkladığım zaman bakın normalde siz eğer ki diliniz Türkçe olduğu zaman bakın şuradaki dünya işareti çıkmaz arkadaşlar. O yüzden en başta ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Dilinizi Arapça, yani desteklenmeyen bir karakter seçiyorsunuz, tamam mı? Şimdi bakın buradaki buna bastım. Daha sonra bakın şuraya bastım ve bu şekilde bir yer açıldı. Burada herhangi bir yere, yani şuna pardon, şuna basıyorsunuz. Buraya da bastık. Şimdi burada arkadaşlar bakın ok işareti olan herhangi bir yere bakın burada ok işareti var, görüyor musunuz? Evet, bakın ok işareti olan yeri seçeceksiniz. Seçtik. Sonra buraya tıklıyorum. Pardon, geri gelelim. Heh, burası açıldıktan sonra arkadaşlar yanlış yere, çünkü Arapça tersi döndü ya, ben de kafam karıştı. Buraya tıklıyorsunuz. Bakın buraya tıklıyorum. Bizi nereye attı? Bizi bu menüye attı. Şimdi burada arkadaşlar buradan çıkış yolu bulmamız gerekiyor. Nasıl çıkacağız? Şimdi mesela e, herhangi birine tıklıyorum. Bakın tıkladıktan sonra şurada bakın paylaşım işareti var. Paylaşım işaretine tıklıyorsunuz. Bakalım neresi çıkacak. Evet. Şimdi burada arkadaşlar bizim işimize ne yarayacak ona bakacağız. Ha, burada Google Go var. Bakalım Google Go'dan çıkış yapabiliriz diye tahmin ediyorum. Bir deneyelim. Google Go diyelim.
Bu şöyle mi yapacağız? Evet. Yok, yanlış yaptık. Olmadı daha doğrusu. Tekrardan tıklıyorum. Tekrardan Google Go tıklayalım bakalım ne diyecek. Galiba e, giriş yapmamızı isteyeceği için yok. Aa, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Evet, Google Go'ya geçiş yapabileceğim. Şimdi burada arkadaşlar bakın ne yapacağız şimdi şuraya. Abi şuraya siliyorsunuz. Tamam, şuraya basılı tutuyorum. Ee, Q R T alıyorum. Tamam, bu ekran değişmesi için şimdi buraya arkadaşlar V N ROM tıkladım. V N ROM araması yaptım arkadaşlar. Bakın en üst taraftaki V N ROM bypass'ı tıklıyorum. Bakalım açılacak inşallah. Bir problem. Evet, çıktı. Gayet güzel. Buradan arkadaşlar şunu seçiyorsunuz bakın. Ee, heh. Screen Smart Lock diyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın Open tıklıyorum. Buradaki arkadaşlar bak hangisi olduğunu tam bilmiyorum ama şu üstteki galiba desendi. Evet, aynen desen çıktı. Bak çizdim. Okey dedim. Çizdim. Okey dedim. Oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım bakalım. Bir on off yapalım. Hop. Olmuş. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bakın. Hızlı bir şekilde geri geliyorsunuz, tamam mı? En başa dönüyoruz. Bakın. Geri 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 geri. Back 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 back. Evet. Şimdi buradan arkadaşlar tekrardan dilimizi değiştirelim. Türkçe, güzel Türkçemizi seçelim. Şimdi başlatıyorum. Tekrardan güncelleme denetleniyor uyarısı verecek. Kopyalama diyorum. Şarjım bitti ya. Tüh. Arkadaşlar dışarı takmam gerekiyor. Özür dilerim. Böyle bir şey olabilir mi ya? İnanmıyorum gerçekten. Maalesef şarj bitmiş. Sorry. Sorry. Battery off. Neyse tekrar açalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şanssızlık. Cihazın açmasını bekleyeceğiz. Evet, cihaz açıldı arkadaşlar. Şimdi ilerlenmesini bekleyeceğiz. En heyecanlı yerine koptu ya. Var mı bir şey? Bir iki ufak e, detayımız kaldı. Kopyalama.
Evet, deseni doğrulanıyor. Şu anda arkadaşlar biz az önceki sistemin arkasına sızdık. Desen doğrulaması yapıyoruz. Evet, deseni geçiş yaptık. Az önceki sistem arkasından desen kilidini değiştirip tableti kandırdık. Öyle söyleyeyim. Şimdi bakın atla çıktı, görüyor musunuz? Daha önce atla çıkmıyordu. Şimdi atla çıktı. Çünkü deseni doğru girdiğiniz için size atlama iznini verdi. Yine de atla diyorum. Doğrula. Kabul et. Evet, son tuşlar yapılıyor. Evet arkadaşlar, her, herkese geçmiş olsun. Cihazım açılış yaptı. Evet, gördüğünüz gibi cihazım arkadaşlar açıldı. Güle güle kullanın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Ee, sormak istediğim bir şey olursa arkadaşlar lütfen videoları atlayarak izliyorsunuz. Ben de o e, klavyede dünya şekli çıkmıyor diyenler oluyor sürekli. Arkadaşlar en başta dil seçeneğini değiştirmezseniz oradaki dünya işareti çıkmayacaktır. Ortadan izlemeyin. Baştan izlerseniz sıkıntısız bir şekilde cihazınızı açarsınız. Yani şuraya ayıracağınız arkadaşlar beş dakika altı dakika bir şey. Ondan sonra size kalıyor arkadaşlar. Geçmiş olsun. Görüşmek üzere. Eğer bu video gerçekten de işinize yaradıysa arkadaşlar, işlerine kimin yaradıysa buradan bir nokta atsın arkadaşlar, bir yazı yazsın. Yani sağ ol arkadaşım, işime yaradı, teşekkür ederim desin. Demeyenlerin tabletinin dokunmatiği kırılsın. Tamam mı? <laughs>